Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Videoları beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Videoların devamı için destek vermek isterseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Çayınızı kahvenizi aldıysanız videomuza geçelim artık. Bursa, Türkiye'nin kuzeybatısında Marmara bölgesinde bulunan bir şehirdir. İstanbul'a yaklaşık 100 kilometre uzaklıktadır ve Marmara Denizi'ne kıyısı vardır. Yaklaşık 3 milyonluk nüfusuyla Türkiye'nin en kalabalık 4. şehridir. Bursa, tarihi ve kültürel önemiyle ünlüdür. Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk başkenti olması nedeniyle tarihi ve mimari açıdan önemli yapılar barındırır. Özellikle Osmanlı dönemine ait Yeşil Camii ve Türbesi, Gazi ve Orhan Gazi türbeleri, Bursa Kalesi ve Kapalı Çarşı görülmeye değer yerler arasındadır. Ayrıca Bursa, Türkiye'nin sanayi ve ticaret merkezlerinden biridir. Özellikle tekstil, otomotiv, gıda ve turizm sektörleri oldukça gelişmiştir. Bursa ayrıca ünlü İpek Yolu'nun geçtiği bir şehirdir ve bu nedenle tarihi dönemlerde de önemli bir ticaret merkezi olmuştur. Son olarak Bursa'nın doğal güzellikleri de ziyaretçileri cezbeder. Uludağ Milli Parkı, Soğanlı Botanik Parkı, İnkaya Çınarları, Cumalı Kızık Köyü gibi doğal ve tarihi mekanlar Bursa'nın ziyaret edilmesi gereken yerleri arasındadır. Bu bilgilerden sonra bazı tarihi yerlerin ve gezilecek yerlerin bilgisini de kısaca paylaşmak istiyorum. Bursa Atatürk Müzesi, Türkiye'nin kurucu lideri Mustafa Kemal Atatürk'ün Bursa'da kaldığı evin restore edilerek müzeye dönüştürüldüğü bir müzedir. Müze, Atatürk'ün Bursa'yı ziyaretleri sırasında kaldığı evin tarihi atmosferini koruyarak, Atatürk'ün hayatı, kişisel eşyaları ve çalışmaları hakkında ziyaretçilere bilgi vermektedir. Bursa Arkeoloji Müzesi, Türkiye'nin en önemli arkeoloji müzelerinden biridir. Müzede, Bursa ve çevresindeki arkeolojik alanlarda yapılan kazılarda ortaya çıkarılan eserler sergilenmektedir. Bursa Kent Müzesi, Bursa'nın tarihini, kültürünü, sosyal ve ekonomik yaşamını yansıtan bir müzedir ve ziyaretçilere interaktif bir deneyim sunmaktadır. Tofaş Anadolu Müzesi, Bursa'da bulunan ve Tofaş tarafından açılmış bir müzedir. Müzede, Türkiye'nin otomotiv endüstrisi tarihine dair önemli eserler sergilenmektedir ve ziyaretçilere Türkiye'nin yerli otomobil üretimine katkısını anlatmaktadır. Bursa Hünkar Köşkü, Osmanlı döneminde Bursa'da yapılmış olan tarihi bir yapıdır ve günümüzde müze olarak kullanılmaktadır. Köşk, 15. yüzyılın sonlarına doğru Sultan II. Bayezid tarafından yaptırılmış olup, ziyaretçilerin Osmanlı mimarisinin özelliklerini inceleyebilecekleri bir mekandır. Panorama 1326 Bursa Fetih Müzesi, Osmanlı İmparatorluğu'nun Bursa'yı fethi sırasındaki atmosferi 3 boyutlu olarak yansıtan, ziyaretçilere tarihi bir yolculuk yaşatan bir müze olarak bilinmektedir. Bursa Ulu Camii, Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk dönemlerinde inşa edilmiş olan önemli bir camidir ve Bursa'nın en ünlü tarihi yapılarından biridir. Cami, Osmanlı mimarisinin özelliklerini taşıyan büyük bir yapı olup, Türkiye'deki diğer camilerde de sıklıkla kullanılan ve Bursa Ulu Camii'nden örnek alınan bir mimari tarzın başlangıcını oluşturmaktadır.
Emir Sultan Camii, Bursa'da bulunan ve Bursa'nın önemli dini merkezlerinden biri olan tarihi bir camidir. Caminin yapımı 14. yüzyıla dayanmaktadır ve Osmanlı döneminin mimari özelliklerini yansıtmaktadır. Hüdavendigar Camii, Osmanlı İmparatorluğu'nun Bursa'daki önemli camilerinden biridir ve Bursa'nın merkezinde yer almaktadır. Cami, Osmanlı mimarisinin özelliklerini yansıtan görkemli bir yapıdır ve içerisinde birçok tarihi eser barındırmaktadır. Bursa Yeşil Medrese, Osmanlı İmparatorluğu döneminde yapılmış olan tarihi bir medrese olup, günümüzde Bursa'da ziyaret edilebilen önemli tarihi yapılar arasında yer almaktadır. Bursa Yeşil Türbe, Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Gazi'nin türbesidir ve Bursa'nın en ünlü tarihi yapılarından biridir. Yeşil renkli çinileriyle ünlü olan türbe, Osmanlı mimarisinin özelliklerini taşıyan ve ziyaretçilere Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş dönemi hakkında bilgi veren bir yapıdır. Osman Gazi Türbesi, Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Gazi'nin Bursa'da bulunan türbesidir ve Osmanlı mimarisinin en güzel örneklerinden biridir. Uludağ, Türkiye'nin en yüksek dağıdır ve Bursa'nın doğusunda yer almaktadır. Aynı zamanda bir popüler kış turizmi merkezidir. İznik, Bursa'nın güneydoğusunda yer alan tarihi bir şehir olup, Osmanlı İmparatorluğu döneminde önemli bir merkezdi ve günümüzde tarihi yapıları ve seramikleriyle bilinmektedir. Bursa Balibey Han, Osmanlı döneminden kalan ve günümüzde ticari faaliyetler için kullanılan tarihi bir han yapıdır. Bursa Kozahan, Osmanlı döneminden kalma tarihi bir yapıdır ve günümüzde çarşı ve iş merkezi olarak kullanılmaktadır. Kozahan, özellikle el sanatları ürünleri dükkanlarıyla ziyaretçilerin ilgisini çekmektedir. Bursa Kapalı Çarşı, Osmanlı döneminden kalma tarihi bir çarşı olup, birçok dükkanı ve tezgahı barındırmaktadır ve Bursa'da alışveriş yapmak isteyenler için popüler bir yerdir. Bursa Uzun Çarşı, Osmanlı döneminden kalma tarihi bir çarşıdır ve birçok dükkanı, tezgahı ve hediyelik eşya satan mağazaları barındırır. Uzun Çarşı, Bursa'da alışveriş yapmak isteyenler için popüler bir turistik yerdir. Cumalı Kızık Köyü, Osmanlı döneminden kalma tarihi evleri, dar sokakları ve geleneksel yaşam tarzı ile bilinen bir köydür ve Bursa'nın popüler turistik yerlerinden biridir. Trilye, Bursa'nın güneyinde bulunan tarihi bir balıkçı köyüdür ve Rum mimarisiyle yapılmış tarihi evleri ve deniz ürünleri restoranları ile ziyaretçilerin ilgisini çekmektedir. Bakacak Seyir Terası, Bursa'nın Uludağ Bakan yamacında yer alan bir seyir terasıdır ve şehrin manzarasını izlemek için popüler bir yerdir. Bursa'nın tarihi semtlerinden biri olan Tophane'de yer alan Saat Kulesi, Osmanlı döneminden kalma bir tarihi yapıdır ve Bursa'nın sembolik yapılarından biridir. Tophane Saat Kulesi, ziyaretçilerin hem tarihi hem de modern Bursa manzarasını izleyebilecekleri bir seyir terası olarak hizmet vermektedir.
Bursa Cumhuriyet Caddesi, şehrin merkezinde yer alan tarihi bir caddedir ve Osmanlı döneminde eski Postane Caddesi olarak bilinirdi. Günümüzde ise birçok tarihi yapıya ve işletmeye ev sahipliği yapmasıyla turistler ve yerli halk tarafından sıklıkla ziyaret edilen bir bölgedir. Bursa'da yer alan Irgandı Köprüsü, Osmanlı döneminden kalma bir tarihi köprüdür ve Yeşil Bursa'nın sembolik yapılarından biridir. Bursa'nın doğusunda yer alan Ulubat Gölü, Türkiye'nin en büyük tatlı su göllerinden biridir ve doğal güzellikleri, kuş türleri ve su sporları aktiviteleriyle ziyaretçileri cezbeden bir turizm merkezidir. Bursa'nın yakınlarındaki Gölyazı, tarihi evleri, doğal güzellikleri ve sakin atmosferiyle ünlü bir köydür ve özellikle hafta sonu kaçamakları için popüler bir yerdir. Bursa'daki Botanik Park, 7000 farklı bitki türüne ev sahipliği yapmasıyla Türkiye'nin en büyük botanik parkıdır ve ziyaretçilere doğal bir yaşam alanı sunmaktadır. Bursa Hayvanat Bahçesi, ziyaretçilerine farklı türlerden hayvanları gözlemleme fırsatı sunan ve özellikle çocuklar için eğitici etkinlikler düzenleyen bir hayvanat bahçesidir. Bursa'nın Orhaneli ilçesinde yer alan Oylat Mağarası, kireçtaşı oluşumları, sarkıt ve dikitleri, yeraltı gölleri ve yürüyüş rotaları ile turistlerin ilgisini çeken doğal bir güzelliktir. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi de belirtirseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.